Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün ikinci ünite madde ve özelliklerine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün kütle ve hacim kısmını göreceğiz. Bir sonraki videoda da öz kütle videosuyla yolumuza devam edeceğiz. Evet, hemen başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar madde ne demek? Onun tanımı şey kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeye biz madde ismini veriyoruz. Bir de cisim denilen bir şey var. Cisim nedir? Maddelerin şekil almış halidir. Yani biz madde deyince kütle, hacim, eylemsizliği olan her şeye madde diyoruz. Ve arkadaşlar maddelerin ortak özellikleri vardır. Ve bu ortak özellikler sadece dört tane. Birincisi kütledir arkadaşlar. Kütle maddeler için ortak özelliktir. İkincisi hacim. Üçüncüsü eylemsizlik. Dördüncüsü ise tanecikli yapıdır. Eylemsizlik demek maddenin hareketini koruma isteğidir arkadaşlar. Hatta Newton'un hareket yasalarında eylemsizlik yasasından da ilerleyen kısımlarda bahsedeceğiz. Dolayısıyla ortak özellikler dört tane. Bir de arkadaşlar ayırt edici özellikler de vardır. Ayırt edici özellikler. Onlardan da biraz bahsedelim. Maddeler için ayırt edici özellikler arkadaşlar çok fazla. Mesela öz kütle maddeler için ayırt edici özelliktir. Mesela öz ısı ayırt edici bir özelliktir. İşte çözünürlük, genleşme, çözünürlük, genleşme, öz ısı, şey, erime ısısı, kaynama ısısı, bunlar esneklik arkadaşlar maddeler için ayırt edici özelliktir diyebiliriz. Şimdi biz ortak özelliklerden arkadaşlar kütleyi ve hacmi göreceğiz bu videoda. Evet, kütleyle başlıyoruz. Kütleyi arkadaşlar küçük m harfiyle gösterildiğini fizik bilimine girişten biliyoruz. Kütle temel büyüklüktü ve skaler büyüklüktü değil mi? Kütle nesneleri oluşturan madde miktarının bir ölçüsüdür. Yani biz bir nesneyi oluşturan madde miktarına kütle diyoruz. Ve kütle arkadaşlar basınç ve sıcaklık şartlarına göre değişmez. Yani kütle asla değişmez arkadaşlar. Siz aya da çıksanız, uzaya da çıksanız kütle, kütleniz asla değişmez. Buna dikkat. Bir de arkadaşlar kütle ile ağırlık karıştırılıyor. Ben okulda bizimkilere diyorum ki ben elli kiloyum dediğiniz zaman kütlenizi mi söylemiş olursunuz, ağırlığınız mı diye sorduğumda hep birazdan ağırlık diyorlar. Arkadaşlar bakın, ben elli kilogramım dediğiniz zaman siz neyi göster söylemiş oluyorsunuz?
Kütlenizi arkadaşlar. Çünkü kütlenin S I'daki birimi nedir? Kilogram. E ben elli kiloyum, yani elli kilogramım dediğin zaman kütleni söylemiş oluyorsun. Ağırlığını söylemen için senin e, ne yapman lazım? Ağırlık bir yer çekimi kuvvetidir. Dolayısıyla sonunun Newton'la bitmesi gerekir. Çünkü ağırlık bir yer çekimi kuvveti, a, e, kuvvetin birimi de nedir? Newton'dur. E sen burada elli kilogram dediğin zaman ben elli kiloyum, altmış kiloyum. Bu senin kütlendir ve kütle arkadaşlar asla değişmez. Ay'a da çıksanız siz madde ilavesi, yani o maddeden eklemediğiniz sürece o cismin kütlesi değişmez. Eşit kollu terazi veya baskül veya elektronik terazi gibi ölçüm aletleriyle ölçülür arkadaşlar kütle. Kütlenin birimleri var. Ton, kilogram, gram, miligram diye gidiyor. Arkadaşlar siz tonu miligrama çevirmek için, yani yukarıdan aşağı gidiyorsanız on üzeri üç ile çarparsınız. Eğer miligramdan tona doğru yukarıya doğru gidiyorsanız da arkadaşlar e, bine bölmeniz gerekiyor. Bine bölmek demek nedir? on üzeri eksi üç ile çarpmak demek değil midir? on üzeri eksi üç ne yapar? E, bir bölü bin yapar. bir bölü bin ile çarptığınız zaman ne olur? Aslında bine bölmüş olursunuz. Dolayısıyla aşağıya doğru geliyorsanız on üzeri üç ile çarparak geliyorsunuz. Eğer yukarıya doğru gidiyorsanız da on üzeri eksi üç ile çarparak gidiyorsunuz. Mesela tonu kilograma çevirecekseniz bir ton ne yapar? E, aşağı doğru indiğin için on üzeri üç kilogram yapar bakın. Ya da tonu grama mı çevirmek istiyorsunuz? Bir tane geldiniz on üzeri üç. Bir tane daha geldiniz bakın on üzeri altı yapar. Yani bir ton on üzeri altı grama eşit. Ya da tonu miligrama mı çevireceksiniz? Bakın bir tane geldiniz on üzeri üç. on üzeri altı, on üzeri dokuz yapar. Yani bir ton on üzeri dokuz miligram yapar. Ya da işte miligramı kilograma mı çevirmek istiyorsunuz? Bakın bir tane geldim on üzeri eksi üç. Bir tane daha geldim on üzeri eksi altı. Bakın on üzeri eksi üç ile gidiyorum. Bak yukarıya giderken on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı, on üzeri eksi dokuz. Aşağıya doğru inerken on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri dokuz diye iniyoruz. Mesela arkadaşlar bakın birkaç tane örnek yapmışız. Onlara bakalım. on kilogramı grama çevirmemi istiyor benden. Şimdi bakın kilogram nerede? Burada. Kilogramdan ne yapacağız arkadaşlar? Grama doğru gideceğiz bakın. Bir tane inersem neyle çarpacağım? on üzeri üç ile çarpacağım. Yani onu on üzeri üç ile çarpmam gerekiyor. onu on üzeri üç ile çarparsam ne yapar? on üzeri dört yapar. Ya da yetmiş kilogramı tona çevirin diyor. Bakın kilogram burada, ton burada. Kilogramdan tona ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. on üzeri eksi üç ile çarpacağım. E başında yetmiş var. yetmiş çarpı on üzeri eksi üç diyorum. Yani yukarıya giderken on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı, on üzeri eksi dokuz diye, aşağı inerken on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri dokuz diye gidiyorum. E yetmiş çarpı on üzeri eksi üç ne yapar? O da yedi çarpı on üzeri eksi iki yapar değil mi? Bu bir tane sıfırı buraya eklersek eksi üç bir daha eksi iki yapar.
Geliyorum beş yüz gramı kilograma. Bakın beş yüzü aynen yazdım. Bunu kilograma çevireceğim. Gramdan kilograma bakın bir tane gidersem yukarı gittiğim için on üzeri eksi üç ile çarpıyorum. beş yüz çarpı on üzeri eksi üç ne yapar? iki sıfırı buraya eklersem beş çarpı on üzeri eksi bir yapar. Peki altmış tonu kilograma çeviriyorum. Bakın tonu kilograma çevireceğim. Aşağı doğru inerken on üzeri üç ile çarpıyorduk. altmış çarpı on üzeri üç. O da ne yapar? altı çarpı on üzeri dört yapar değil mi? on iki gramı tona çevirelim. Bakın gramı tona yukarıya gidiyorum. Bir tane gidersem on üzeri eksi üç. Bir tane daha gidersem on üzeri eksi altı ile çarpacağız. on iki çarpı on üzeri eksi altı ton diye bulmuş olduk. Evet, umarım anlaşılabilmiştir. E, bu arada bu arkadaşlar Milli Eğitim'in ders kitabında var. Birebir aynısı. M E P'ten aldık. Devam ediyoruz. Geldik hacim. Hacim dediğimiz arkadaşlar V harfiyle gösteriliyor. Bir maddenin boşlukta kapladığı yere hacim deniliyor. Maddenin ortak özelliklerinden bir tanesi olduğunu söylemiştik. V sembolü ile de gösteriliyor. Hacim arkadaşlar türetilmiş büyüklüktür değil mi? Aynı zamanda da nedir? Skaler büyüklüktür ve biz bir maddenin hacmini bulmak için en, boy, yüksekliğini çarparız. Dolayısıyla burada hacim demek arkadaşlar en çarpı boy çarpı yükseklik demek. Dolayısıyla her maddenin hacmi olmaz. Bir maddenin hacminin olabilmesi için üç boyutlu olması gerekir. Yani eni, boyu, yüksekliği. Ya da arkadaşlar bir cismin eni ile boyunun çarpımına taban alanı denir değil mi? E siz burada taban alanı çarpı yükseklik yaptığınızda da bakın T A dediğim taban alanı çarpı yükseklik H dediğimde cismin hacmini bulabilirsiniz. Maddenin sıcaklığına ve bulunduğu yerdeki basınca bağlı olarak değişim gösterebilir arkadaşlar. Hacim ayırt edici bir özellik değildir. Buna dikkat, ayırt edici bir özellik değildir. Zaten ortak özellikti, az önce söyledik. Dolayısıyla hacimleri eşit maddeler için kesinlikle aynı cins denemeyeceği gibi hacimleri farklı maddelerin de kesinlikle farklı cins olduğu söylenemez. Yani hacimleri eşit diye biz bunlara aynı cinstir diyemeyiz çünkü hacim ayırt edici bir özellik değildir. Şimdi hacmin de arkadaşlar S I'daki birimi metreküptür. Yani hacmin S I'daki birimi metreküptür. Metreküpün alt ve üst katları var arkadaşlar. Mesela metreküpün bir üstünde dekametre küp var. Ders kitabı bunu almamış. Aslında kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp diye gidiyor. Hatta ben bunu yazayım madem. Kilometre küp, sonra hektometre küp, sonra dekametre küp, sonra metre küp geliyor arkadaşlar. Yani metreküpün aslında direkt bir üstü kilometre küp değil. Dekametre küp, hektometre küp, kilometre küp. Metreküpün altında desimetre küp, santimetre küp ve milimetre küp var. Ve kurallar yine aynı arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorsanız aşağıya doğru inerken on üzeri üç ile çarpıyoruz. Eğer yukarıya doğru gidiyorsanız, yani küçüğü büyüğe çeviriyorsanız da bu sefer on üzeri eksi üç ile çarpıyorsunuz. Mesela kilometre küpü milimetre küpe mi çevireceğim? on üzeri üç, on üzeri altı, on üzeri dokuz, on üzeri on iki, on üzeri on beş, on üzeri on sekiz milimetre küp diyebilirim. Bakın bir kilometre küp on üzeri on sekiz milimetre küp oldu. Ya da diyelim ki metre küpü kilometre küpe mi çevireceksiniz? Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Yani siz burada metre küpü kilometre küpe çevireceksiniz. Yukarıya doğru gittiğiniz için eksiyle çarpacaksınız. on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı, on üzeri eksi dokuz yapıyor bakın. Ee, bu arada tam gittiğinizde sayıyorsunuz. Bakın bir tane gittim on üzeri eksi üç. Bir tane daha gittim on üzeri eksi altı. Bir tane daha gittim on üzeri eksi dokuz diye bulabilirsiniz. Burada da zaten tabloda da söylüyor. Evet, e, şu beşinci özellik arkadaşlar. Hacim birimi S I birim sisteminde metreküptür. Zaten az önce söyledik. Ancak metreküpün katları ve az katları da kullanılabilir. Tablo iki nokta iki ve tablo iki üçte bazı hacim birimleri ve sembollerin dönüşümleri birlikte gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar biz e, litre ve mililitre denilen şeyler var. Litre ve mililitre nedir? Sıvı ölçüsü birimidir değil mi? Biz sıvı ölçüsü birimi olarak litreyi ya da mililitreyi kullanabiliriz. Litreyi L ile gösteriyoruz ve litre ile desimetre küp aynı şeylerdir. Ve e, yani bir litre bir desimetre küpe eşittir. Aynı şekilde mililitre ile de santimetre küp aynı şeydir. bir mililitre bir santimetre küpe eşittir. bir mililitre aynı zamanda on üzeri eksi üç litreye de eşittir. Yani şöyle diyebilirsiniz. bir litre on üzeri üç mililitredir. E, bir mililitre ne olur? on üzeri eksi üç litre olur. Şuna dikkat edin. Litre ile desimetre küp birbirine eşit. Mililitre ile de santimetre küp birbirlerine eşittir. Mesela burada örnekler verilmiş. Bakın yirmi desilitreyi litreye çevirmemizi istiyor. Bu arada desilitre arkadaşlar, aslında bunu yazmasaydık daha iyiydi. E, desilitre dediğimiz şey arkadaşlar e, aynı e, şey gibi düşünün. E, ne oluyordu? Normalde desimetre, santimetre, e, milimetre diye gidiyordu ya arkadaşlar. Burada da ne oluyor? Desilitre, santilitre, mililitre diye gidiyor. Yani biz burada desilitreyi mililitreye çevirirsek e, ne olacak zaten? E, mililitreye çevirdiğimiz zaman mililitre de neye eşit? Santimetre küpe eşit mi? E, o zaman bakın desilitreyi mililitreye çevirirsek, e, bu arada bunlar arkadaşlar tek boyutlu olduğu için onar onar gidiyor. Desilitreyi mililitreye çevirirsek bakın E, on ile çarparsam santilitre, yüz ile çarparsam mililitre. Yani desilitreyi mililitreye çevirmek için yüz ile çarpıyorum. Yani aslında yirmi desilitre dediğimiz şey yüz ile çarparsanız yirmi çarpı on üzeri iki mililitre yapar. Mililitre. E, mililitreyi de litreye çevirmek için ne yapıyorduk? Mililitre on üzeri eksi üç litreye eşitti. O zaman bunu eksi üç ile çarpacağım. Yani yirmi çarpı on üzeri iki dedik ya. Bunu ne yaptık biz? Mililitreye çevirdik. E, mililitreyi de san-, litreye çevirmek için on üzeri eksi üç ile çarpıyorum. Çarpı on üzeri eksi üç dedim. Dolayısıyla bakın ne geliyor? Şurası iki çarpı on üzeri üç yapıyor. Eksi üç ile çarparsak bakın iki litre yapmış oldu. Yani desilitreyi mililitreye çevirmek için yüz ile çarpıyoruz arkadaşlar. Aslında bunu sormasaydı daha iyiydi. Desilitre aslında müfredatta yok ama ders kitabında örnekler içinde desilitreyi vermiş. Evet, seksen metreküpü desimetre küpe çevireceğiz. Şimdi ne vardı arkadaşlar? Bakın e, metreküpün altındaydı desimetre küp değil mi? Aşağıya doğru inerken de ne yapıyorduk? on üzeri üç ile çarpıyorduk. E, bunu on üzeri üç ile çarpacağım. seksen çarpı on üzeri üç diyecek miyim? O da ne yapar? sekiz çarpı on üzeri dört yapar. Santimetre küpü milimetre küp, e, metre küpe çevirin diyor. Bakın metre küp, desimetre küp ve santimetre küp değil miydi? Şimdi santimetre küpü metre küpe çevireceğim. Yani yukarı çıkıyorum. Bir tane çıktım on üzeri eksi üç. Bir tane daha çıktım on üzeri eksi altı. Yani ben burada ne yapacağım? iki yüzü on üzeri eksi altı ile çarparsam ne yapar bakın? iki çarpı on üzeri eksi dört yapar. Evet, santilitreyi metreküpe çevirin diyor. Şimdi arkadaşlar santilitreyi metreküpe. Santilitreyi mililitreye çevirirsek onu santimetre küpe çevirmiş oluyoruz. Santilitreyi mililitreye çevirmek için on ile çarpıyoruz. on ile çarparsak ne olur elliyi? beş yüz oldu mu? Bakın bu nedir? Mililitre değil mi? Santilitreyi mililitreye çeviriyorum. elliyi on ile çarparsam beş yüz mililitre. Bu nedir? Santimetre küptür. E, bana bunu metre küpe çevir diyor. E, az önce yaptık. Santimetre küpü metre küpe çevirmek için on üzeri eksi üç, on üzeri eksi altı ile çarpacağız değil mi? Çarpı on üzeri eksi altı dedik. beş yüz çarpı on üzeri eksi altı. Bu da ne yapar? beş çarpı on üzeri eksi dört yapar. Geliyorum mililitreyi litreye çevirmeye. Mililitreyi litreye çevirirken mililitre neydi? Santimetre küp değil miydi? E, litrede neydi? Desimetre küptü. Aslında bana santimetre küpü desimetre küpe çevir diyor. E, buradan buraya çıkarsam bir tane çıktığım için ve yukarı çıktığım için on üzeri eksi üç ile çarpacağım. yüz elli çarpı on üzeri eksi üç diyeceğim. yüz elli çarpı on üzeri eksi üç. O da ne yapar? on beş çarpı on üzeri eksi iki yapmış oldu.
E, bu arada arkadaşlar şu e, desilitre ve e, şurada da santilitre kısımları çok kafanızı karıştırmasın. Aslında ders kitabı bundan bahsetmemiş. Örneklere yazmış. E, yani burada şunu düşünün. Desilitre, santilitre, mililitre aşağı doğru indikçe onla çarpıyorum. Yukarıya doğru çıktıkça da ona bölüyorum. Bunun esprisi bu. Evet, devam ediyoruz. Şimdi düzgün geometrik cisimli e, cisimlerin hacimlerini nasıl buluyoruz? Şimdi elimizdeki bir küpse küpün hacmi nedir? En boy yüksekliğin çarpımı. A çarpı A çarpı A'dan ne yapar? A küp yapar değil mi? Şöyle yazalım, tam görünmüyor sanki. A küp. Peki dikdörtgenler prizması en boy yüksekliği çarparsanız bakın A B C yapar değil mi? Ya da taban alanı çarpı yükseklik, tabanı bir dikdörtgen A çarpı B yapar. Taban alanı çarpı yükseklik yaptığınızda A B C diye yazabilirsiniz. Gelelim silindire. Şimdi hacim ne dedik? Taban alanı çarpı yükseklik. Silindirin taban alanı nedir arkadaşlar? Tabanı bir daire olduğu için pi r karedir. Bakın taban alanı çarpı yükseklik yaparsanız pi r kare h gelir. Geliyorum küreye. Kürenin arkadaşlar hacmi dört bölü üç pi r küpten bulunuyor. Biraz küçük çıkmış, okunuyor mu bilmiyorum. dört bölü üç pi çarpı r küp. Burası da arkadaşlar pi r kare h. Evet, bunları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar koni müfredatta yok. Koniyi sorarlarsa mesela, hadi onu da yazalım. Koninin hacmi arkadaşlar bir bölü üç pi r kare h'tan bulunuyor. Ama koniyi e, ders kitabı almıyor arkadaşlar. Şu dört tanesi bizim için önemli. Evet, örneğimiz var. Örnek soruya bakalım. Şekil birde verilen dört santim, dört santim, iki santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin hacmi şekil ikide verilen R yarıçaplı küresel cismin hacmine eşitmiş arkadaşlar. Bunların hacmi eşit. Yani bunun hacmine V bir, bunun hacmine V iki dersek V bir V ikiye eşitmiş. Bana küresel cismin yarıçapı kaç santimdir diyor. Bana R'yi soruyor. Şimdi dikdörtgenler prizmasının hacmi neydi? A B C. Kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küp. Ve parantez içinde pi'yi üç alın diye de söylemiş. Bakın dört dört iki idi. O zaman dört çarpı dört çarpı iki dedim. Eşittir dört bölü üç çarpı pi yerine üç yazıyorum. Çarpı r küp dedim. Şunlar gitti. Şu dört ile de şu dördü götürelim. dört kere iki sekiz eşittir r küp. E hangi sayının üçüncü kuvveti sekiz yapar? Tabii ki de ikinin. Demek ki yarıçapımız iki olarak bulunur. Evet, devam edelim. Düşey kesiti verilen kapalı kaptaki gaz ve su şekildeki gibi dengedeyken sürtünmesiz hareketli piston üzerine ağırlığı P olan cisim yerleştiriliyor. Buna göre P ağırlıklı cismin konulması sonucunda gazın ve suyun hacimlerinin değişimi için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar biz bu P cismini buraya koyduğumuzda ne olur? Piston hareketli olduğu için bu piston bir miktar aşağıya iner mi? Piston aşağıya inerse buradaki gaz sıkışır. Ve sıkıştığı için gazın hacmi ne olur? Gazın hacmi bir kere Azalır arkadaşlar, değil mi? Gazın hacmi bana e, gazın hacmini soruyor. Gazın hacmi azalır. Bunları eledim. Peki gazın hacmi azalıyor. Suyun üzerine yapılan basınç artıyor değil mi? Suyun üzerine yapılan basınç artıyor ama e, sıvılar sıkıştırılamaz. Bunu biliyoruz değil mi? Sıvılar sıkıştırılamaz. E, sıvılar sıkıştırılamadığına göre o zaman buradaki suyun hacminin değişmemesi gerekir. Yani buradaki gaz istediği kadar sıkışsın. E, suyu sıkıştırmaya çalışacak ama sıvılar sıkıştırılamıyor. Gazlar sıkıştırılabiliyor. O zaman suyun hacmi değişmeyecek. Ama gazın hacmi azalacak çünkü gazlar sıkıştırılabiliyor üzerinden, üzerine dış basınç uygulandığında. Devam ediyoruz. Peki elimizdeki düzgün geometrik biçimli olmayan bir cisimse hacmini nasıl bulacağız? Belirli bir şekli olmayan cisimlerin hacimlerini hesaplamak için sıvı olan dereceli kap kullanılır. Mesela elimizde yirmi santimetre küp çizgisine kadar, bakın yirmi santimetre küp çizgisine kadar su var. Bunun içine bir tane taş atmışız ve taş attığımızda nereye çıkmış? elliye bakın. yirmi iken elliye çıkmış. E, dolayısıyla bakın sıvı ne kadar yükseliyorsa hacimsel olarak e, taşın hacmi de nedir? O kadardır. E, yirmiden elliye çıktığına göre taşın hacmi e, elliden yirmi çıkarsa otuz santimetre küp diye bulabiliriz. Gelelim taşırma kabına. Öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olan sıvıda erimeyen katı cisim tamamen dolu taşırma kabına atıldığında e, kabın tabanı ne iner? Çünkü sıvının öz kütlesinden büyük değil mi? Kabın tabanına indi. Bu durumda arkadaşlar ne olur? Bir kere cismin hacmi kadar sıvı taşar bakın. Eğer tamamı batıyorsa, yani burada arkadaşlar aslında dışarıya taşan sıvının hacmi cismin batan hacmi kadardır. E, tüm hacmi battığı için ne olur? Burada taşan hacim cismin hacmine eşit olur. Peki e, taşırma kabında oluşan kütle artışı. Kütle artışı mantıken ne olur arkadaşlar? Giren cismin kütlesinden taşan sıvının kütlesini çıkartırsanız e, kütle artışını bulabilirsiniz. Buradaki arkadaşlar delta M dediği kaptaki kütle artışı. Diyelim ki giren kütle diyelim ki yüz elli gram attınız. Dışarıya taşan sıvının kütlesi, bakın M taşan. Taşan kütle diyelim ki yüz. E siz yüz elli gram attınız. Dışarıya yüz gramlık sıvı taştı. E o zaman ne olur kütle artışı? yüz elli attın, yüz taştı. Demek ki içeride fazladan bir elli gram kalmış oldu. Dolayısıyla kaptaki kütle artışına elli gramdır diyebilirsiniz.
Evet, soru çözmeye devam edelim. Ders kitabından aldığımız bir soru yine arkadaşlar. Demiş ki şekildeki R yarıçaplı iki R yükseklikli silindirik K kabı ağzına kadar suyla doldurularak dört R, üç R ve dört R boyutlu boş L prizmasına dökülüyormuş. Bu işlem kaç kez tekrarlandığında L kabı tamamen dolar. Şimdi ben burada K'nın hacminden n tane boşaltırsam, yani n kez dökersem L'nin hacmine eşit olacak değil mi? Bana burada n'i soruyor. Bakın. Diyelim ki n kez tekrarladım. N çarpı V K neye eşit olacak? V L'nin hacmine. Peki bu bir silindir. Silindirin hacmi pi r kare h. Pi çarpı yarıçapına r demiş. R kare çarpı h. iki R ve çarpı n diyorum. N defa döktüm. Eşittir sil, e, buradaki prizmanın hacmine. dört R çarpı üç R çarpı dört R. Şimdi bir kere E, ne yapalım? Şuradaki R kare ile R ne yapar? R küp yapar. Buradaki R'leri götürür mü? R küp yapar. E, şurada pi yerine de üç yazarsak bakın pi üç ya. Buradaki üç ile buradaki üç de gider mi? Ve bakın burada ne kalıyor? iki n kaldı mı? Şurada iki n kaldı. Burada ne var? dört kere dört on altı var. iki n on altı olduğuna göre demek ki n sekizdir. Biz bu işlemi sekiz kere yaparsak, yani K'nın hacminden sekiz defa dökersek L tamamen dolmuş oldu. Ve geldik son sorumuza. Bir K cismi taşma seviyesi yüz santimetre küp sıvı içerisindeki sıvı seviyesi seksen santimetre küp olan kaba yavaşça bırakılıyor. Bu durumda boş ikinci kaba sıvı seviyesi otuz santimetre küp çizgisinde bulunduğuna göre K cisminin hacmi. Şimdi bir tane K cismimiz var. Bunu içeriye atmışız ve ne olmuş arkadaşlar? Ee, dışarıya otuz santimetre küp sıvı taşmış. Bakın K'yı atmışız. Ee, bu arada dibe çöker mi çökmez mi? O çok önemli değil. Ee, seksenden bir kere dışarıya otuz çıkması için seksenden yüze bakın bir kere ne yapması lazım? Burada bir yirmilik yükselmesi gerekir mi? seksenden yüze yirmi yükseldi. Peki yükselmesi yetmemiş, bir de ne yapmış? otuz taşmış. Yani demek ki burada delik olmasaydı ne olacaktı? otuz daha yükselecekti. E, dolayısıyla yüzden yüz otuza gelecekti. Ama delik olduğu için dışarıya otuz çıkmış. E, o zaman cismin hacmi ne olur? yirmi yükseldi. Delik olmasaydı otuz daha yükselecekti değil mi? yirmi artı otuzdan ben cismin hacmine elli santimetre küptür diyebiliriz. Evet arkadaşlar, kütle hacim kısmını burada noktaladık. Yine M E B kitabından almıştık. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.